Bi de Böyle Düşün kanalına hoş geldiniz. Bu hafta konumuz yapay sezgi. Sevkan Sulak da her zaman olduğu gibi bizimle. Sevkancığım hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yapay sezgi hakkında hiçbir fikrim yok.
Zaten çok da konuşulmayan bir mevzu. Belki de ilk defa biz burada açacağız konuyu. Şimdi ama yapay zeka hepimizin gündeminde değil mi? Sürekli konuşuyoruz. İşte bu bizim işimizi alır mı? <laughs> Seneye bu işi yapabilecek miyiz? Yapay zekayı mı yaptıracaklar falan diye aslında çeşitli endişeler içerisinde yaşıyoruz.
Evet, ben de yaşıyorum. Geçen yapay zekaya şaka yazdırmışlar. Çok sinirlendim.
Ama genelde yapamıyor ya. Mizah, mizah da bence başarısız.
Evet, evet, komik değil. Daha böyle e, resmi bir dille yapıyor. O yüzden komik olmuyor.
Bir de beklenmeyen bir şey ya mizah.
Evet.
Beklenmedik yerden çıkıyor. O genelde beklentiler doğrultusunda hareket ediyor. Ama bir yandan da yapay zeka ile ilgili işte şikayetlerimiz de var. Mesela ben robot süpürge kullanıyorum. Hala kablolara dolanıyor yani. Hala bir tümseyi aşarken böyle sıkıntı yaşıyor falan. Bir yandan da o kadar gözümüzde büyüttüğümüz gibi ilerlemiyor bu süreç. Ama bugün biz yapay zekanın dışında yapay sezgi diye bir şey konuşacağız. Önce buna geçmeden yapay zekayı birazcık anlamak istiyorum. Yapay zekanın böyle bir paradoksu var aslında. Moravec paradoksu deniyor buna. Bu aslında temelde şu. Normalde insan için yapılması çok kolay, aptallık seviyesinde kolay olan şeyler yapay zeka için çok zor. Yapay zeka için kolay olan şeyler de insanlık için çok zor. Böyle bir paradoks var. Mesela şöyle düşün. Yapay zeka atıyorum bilgisayar Kasparov'u satrançta yendi. Bilgisayara veriyorsun pi sayısının işte on bininci rakamını hesapla diyorsun, hesaplıyor. Ama mesela bardağı böyle tutup kırmadan götürünce haberlerde izliyorsun. Yapay zeka bardağı götürdü diye.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani bizim için en embesil insan bile bardağı tutabiliyor ama bilişsel bir şey anlatmak daha zor insanoğluna. Bunun sebebi de şu aslında, bu evrimsel bir şey. Evrimde biz önce hayatta kalmak için motor yeteneklerimizi geliştirmişiz. Böyle bir çevreyi algılama sezgilerimizi yükseltmişiz. Yani orada rüzgar esiyor, ne olacak, yağmur mu yağacak, ateş mi çıkacak, hayvan mı saldıracak falan. Önce bunlara kanalize olmuşuz hayatta kalma mücadelesi içinde. Daha sonra belli bir <laughs> konfora eriştikten sonra bilişsel yeteneklerimizi yükseltmeye başlamışız. İşte matematiği falan sokmuşuz insanoğlu olarak hayatımızda. Ama yapay zekada böyle değil. Yapay zeka bilişsel şeyleri bizden çok daha kolay yapabiliyor. Çünkü bunlar hep algoritmaya uygun şeyler. Yapay zeka da algoritmayı çözüyor. Ama bu motor becerileri bizim böyle on binlerce yıllar boyunca evrimle kazandığımız şeyler yapay zeka için oldukça ürkütücü görevler. Peki asıl soru neden böyle? Neden onun için zor, bizim için kolay bazı şeyler? Çünkü yapay zeka aslında bir mantık silsilesi içerisinde hareket ediyor. Mesela if then kalıbı var. Yani öyleyse böyle yap diyorsun yapay zekaya. Komutlu işler yapıyor. Ama insan biraz daha farklı. Çünkü insanda sezgi diye de bir şey var. Ya mesela kız arkadaşın sana hiçbir şey çaktırmasa, hiçbir veri olmasa elinde, tamam mı? Ama sana kızsa, ses tonuyla, görseliyle falan sana bunu belli etmese sen bir yerde uyanırsın.
Tabii tabii. Zaten ben mesela O gerginliği direkt anlıyorum. Bir- Birçok insan anlıyor bir sorun olduğunu. Ya aslında mesela iyi canım senden yazıyor ama sen orada diyorsun ki ah birazdan uzun mesaj gelecek. Ayrılacak, şöyle olacak, böyle olacak. Ya sezebiliyorsun.
Değil mi? Hiçbir data yok yani. Ünlem koymamış yazdığı şeyin sonuna ya da görselde öyle bir mimik yapmıyor ama seziyorsun. İşte bu çok değerli bir şey.
Evet.
Çünkü bizim sezgilerimiz var.
Kesinlikle.
Biz yapay zekayı mesela ilk kurarken demişiz ki insan beyni nasıl çalışıyorsa biz yapay zekayı da bu sistemle çalıştıralım demişiz. Ve insan beyninin aslında bir hesap makinesi gibi çalıştığını düşünmüşüz. Tamam mı? Çok rasyonel olduğumuzu düşünmüşüz ya. Ama bin dokuz yüz kırklı yıllara geldiğinde bir tane adam çıkıyor, diyor ki Daniel Heps bu adam. Diyor ki insanın beyni hesap makinesi değil arkadaşım diyor. İnsan beyni örüntülerle çalışır diyor. Yani biz aslında genelde bir işlemden geçirmiyoruz da edindiğimiz bilgileri, bir örüntüyü görüyoruz, ona göre çıkarım yapıyoruz. Dolayısıyla yapay zekanın da insan gibi çalışmasını istiyorsak bu sistemden devam etmemiz lazım diyor. Ya az önce sen kız arkadaşının bozulduğunu anlıyorum dedin ya. Ortada hiçbir data yok ama bir örüntü var aslında.
Evet.
Şey yapıyorsun, uyanıyorsun o duruma. Bir enayilik var diyorsun.
Bunu yapay zekaya mı entegre etmeye çalışıyorlar?
Aynen, konumuz bu.
Tehlikeli.
<laughs>
Çok, çok tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Onu da sezmesin abi. Onu da yapmasın. Bu ne işimize yarayacak ki bu?
Yani bir kere yapay zekayı mükemmelleştirmek istiyorsak, insana tamamen benzetmek istiyorsak, insanın da çok önemli sezgi gibi bir özelliği varsa bunu yapay zekanın çözmesi şart.
Peki bu sunulmuş bir şey mi yoksa var olan bir şey mi ya? Ya.
İşte bunu da dakikalar içerisinde <laughs> kapacaksın.
Hadi bakalım. Merak ettim.
Şimdi insanla aslında yapay zeka arasında fark deyince aklına ne gelir bu konuda ilk şey? Turing testi. Değil mi? Turing testi diye bir şey var. Senin karşına görmediğin bir yere birini oturtuyorlar. Sen diyorsun ki karşımda ben bir insanla konuşuyorum, anladım diyorsun. Ya da diyorsun ki bana cevap veren bilgisayar diyorsun. Turing testinde bunu çözüyorsun. Mesela bu benim geçen başıma geldi. Gerçekten bir şeyi aradım.
Müşteri hizmetleri.
Aynen aradım. Karşımda kadın konuşuyor ve ben onun <laughs> insan olduğunu düşündüm bir süre. Çünkü gerçekten tonlaması falan da insan gibiydi. Ama yani neredeyse bir dakika sonra anladım makineyle konuştuğumu.
Nasıl anladınız?
Yani bir yerde artık böyle bir otomatik şeyi hissettirdi bana. Ama bazı insanlarda var ya zaten kelimeleri falan böyle çok otomatik olan. Biraz daha böyle katı bir insan gibi düşündüm karşımdakini ama bir süre sonra makine olduğunu anladım. Çünkü dörde basın, üçe basın gibi bir yer geldi. Kimse demez.
Ha, evet. Belki adam yapay zeka taklidi yapıyordu ya da kadın.
Orada çözdüm. Ay, zeka belirtisi taklidi yapan her şeye razıyım ben açıkçası.
<laughs> Evet. Evet. Ben de.
<laughs> Olmasa bile taklidini yapsa keşke.
Keşke herkes yapsa. Evet.
Yani zekayı geliştirmek istiyorsak birazcık sezgilere de girmek gerekiyor. Mesela bu herkesin hayatında yaşadığı bir enstantanedir. Bir çocuk buzdolabının kapağını açar, tamam mı? Çıt çıkarmadan. Annesi oradan seslenir, der ki çikolatayı yeme, yemekten sonra yiyeceksin der. Ve çocuk şaşırır, ya annem nereden anladı çikolata yiyeceğimi? Halbuki anne aslında çocuğun dolaba, mutfağa çikolata aşırmak için girdiğini seziyor.
Evet.
Çünkü önceki paternler var, biliyor. Bu ne zaman sinsi sinsi dolabı açsa kesin bir şey aşıracaktır diyor. Aslında adım atma şeyinden bile anlayabiliyor sezgileri güçlü olan insanlar.
Özellikle anneler zaten bu konuda ya yapma dediği bir şey olsa mesela o ileri görüşlülük de var. İleri görüşlü seziyor.
Ya bu inanılmaz.
Senin var mı öyle bir hikayen?
Var, ben mesela hep e, klasiktir şey, annenin dediği bir şey yap ya da yapma dediği bir şey yapma.
Hı hı.
Bir gün şöyle bir şey oldu, bana dedi ki balkona dedi çıkacaktım ben, balkona çıkma dedi. Ben dedim ki ya açacağım kapıyı, çıkacağım balkona ya, bu kadar. Açtım, niye bile demedim, hiç dinlemedim bile. Açtım şeyi, bir de koşu koşuyordum o sırada. Açtım, tam şeye takıldım, tak yere düştüm. Gözlüğüm kırıldı.
Ne diyorsun ya?
Vallahi on üç saniye içinde falan.
Ama annen aslında senin takılacağını sezmiş.
İnanamadım. Ya bilmiyorum onu sezdi mi bilmiyorum ama böyle bir olay yaşandı. İnanamadım.
Çok enteresan değil mi?
Ben mesela o yüzden çok bağlıyım onun lafına. Ama eğer ben inandığım bir şey varsa tabii ki, yani tabii ki umurumda olmaz demeyeyim de kendi denemek istiyorum.
Hı hı.
Öyle yapıyorum.
Yani senin sezgilerin çok kuvvetli değil anladığım kadarıyla.
Yok, benim sezgilerim çok kuvvetli değil.
Ama insanlar seni sezebiliyor.
Evet.
Annen özellikle.
Ha ben bu arada s- ya sezgi dediğim se- çok sezgiye yaslanmıyorum.
Hı hı. Daha çok datalarla uğraşıyorsun.
Ee, Sezim. Evet tabii evet.
Vay anasını Sevkan'a bak.
Bir de böyle düşünen sonra oldu bu.
<laughs> Ama sezgi de aslında bir zekanın bir şeyi gibi görmek lazım.
Reklam işbirliği. <laughs> E tabii evet kesinlikle.
Bir çeşidi. Çünkü sezginin, yani sezgi bir akıl çeşidi de olabilir, bir düşünme şeyi de olabilir. Ya da bir tekrarlayan şeyleri artık belli bir olasılığa sokuyorsun. Anladın mı? O örüntüleri iyi çözmüşsün. Mesela sen her gördüğün engele takılan bir insansan, annem balkonun kapısını açma, zaten orada engel var, yine düşebilirsin şeyini kuruyor olabilir. Yani olasılıkları artık o paterni görüyor olabilir. Ya da bütün bunlarla ilgisiz bir şey de olabilir sezgi dediğimiz.
Evet tabii evet.
Bizim hiç çözmediğimiz bir şey olabilir. Ama sezgi diye bir şey var bence de.
Kesinlikle var. Hatta kadınlar şeyler, biz ben evleneceğim adamı ilk görüşte sez- seziyorum, onu hissediyorum falan.
Yani ben de hissettim, ne yalan söyleyeyim.
Ben bu adamla evleneceğim şeyi kadınsa erkeklerde yok o.
<laughs>
Yok ya ba- ilk görüşte aşk olabilir ama ben bu adamla ya şey bu kadınla evleneceğim ya da evet ama kadınlarda da genelde ben bunu çok duydum.
Sezemiyoruz diyorsun.
İlk gördüğümde biliyordum zaten falan.
Ya ben de sanki burada biraz cinsiyetçi olacağım. Bence de kadınların sezgileri erkeklerden daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
E tabii. E tabii. Çünkü daha duyarlı olmak zorundalar. Hatta Cem Yılmaz'ın öyle bir şakası var. Biz kafayı hiç çalıştırmıyoruz ama kadın küçüklüğünden beri işte kendini ifade edebilmek için çok yalana başvuruyor işte. Baba ders çalışıyorduk. Baba şöyle böyle. O da açıklıyor.
Merve'lerde kalıyorduk hikayesi değil mi bu?
Ha mesela C- Cem Yılmaz o şakayı yapıyor ya, doğru söylüyor. Biz direkt pat diye söylüyoruz. Ya da s- tehlikeli bir durum yok bizim için maalesef. Ya bir şeyi sezip de ha artık herkes için var evet.
Artık herkes için var bence Türkiye'de tehlikeden kaçmak diye bir şey yok yani.
Maalesef.
Manyak her yerde. Neyse.
Kesinlikle.
Ayrıca bu sezgi dediğimiz şey yani sadece günlük hayatta değil, bilimde de işin içinde. Yani mesela bir bilim adamı bir teori oluşturmadan önce aslında, yani hipotezini oluşturmadan önce biraz sezgilerinden de faydalanıyor. Yani bilim adamlarının da böyle çok sezgisel buluşları olabiliyor. Dolayısıyla sezgiyi yok gibi davranamayız yani.
Nasıl bir örnek var mı?
Arşimet'i düşün ya, hani övreka diye bağırıyor ya, yani o suyun kaldırma kuvvetini ilk ona hissettiren şey bir sezgi olabilir belki de.
Ha evet. Evet. Evet.
Tam net spesifik bir örnek bilmesem bile bence bilim insanı olmak için sezgilerin de kuvvetli olması gerekiyor aklın kadar.
E tabii. En basit polis olsan sezgilerini.
Evet. İstiklal Caddesi'ndeki manyağı sez-, sezmeyi Öğreniyorsun.
Evet. Psikolog aynı şekilde.
Evet.
Belki karşısındaki bir ruh hastası sezebilir onu. Daha farklı sorular sorar. Her, her işte lazım. Ve komedyenlikte de lazım.
Çok önemli. Aynen orada seyirciyi böyle nasıl tepki vereceğini, o kolektif halde nasıl davranacağını seziyorsun değil mi?
Birçok birçok yerde var, evet.
Sezgiyi zaten böyle akıl yürütmenin bir ön evresi gibi de düşünebiliriz. Anladın mı? Yani önce sezgilerinle bir şey kuruyorsun ve daha sonra bir akıl yürütmeye geçiyorsun.
Evet.
Aslında Platon'un da bu konuda sezgiyle ilgili bir tanımı var. Bence çok güzel bir tanım. Plato sezgiyi ruhun gözleriyle görmek diyor.
Evet, çok güzel söylemiş.
Dokunaklı bir yerden girmiş.
Selami Şahin de söyleyebilirmiş bunu.
<laughs> Evet, onu da yakıştırmış.
<laughs>
Ruhun gözleriyle görmek dedim ya, görmek aslında inanmak için çok önemli bir şey. Yani gördüğümüz şeye inanma şeyimiz yükseliyor. Kapasitemiz yükseliyor. Bir de bu konuyla ilgili zaten tasarlanmış bir bebek var. Biraz da ona değinmek istiyorum. Adı da Plato bebeği. Şimdi bebekleri düşünelim. Bir bebekler e, aslında eşyaları alırlar atarlar değil mi?
Evet.
Oraya buraya atarlar. Anneler delirirler, niye atıyor bu çocuk diye. Aslında bebek o atarken eşyanın tabiatını çözmeye çalışıyor. Anladın mı? Yani mesela lastik kauçuk bir şey atıyor, geri dönüyor. Aa diyor, bu materyal demek ki bir şeye çarptığında geri dönebiliyor. Ya da işte camı atıyor yere, kırılıyor, paramparça oluyor. İşte yemeği ketçabı atıyor, ketçap her yere sıçrıyor değil mi? Bebek bunları deneye deneye, göre göre aslında bir şeyleri öğreniyor. Mesela bebeklere yapılan bir şaka vardır. İşte bir topu gösterirsin, bir nesneyi gösterirsin. Sonra onu böyle saklarsın. Bebek o top kayboldu sanır değil mi?
Evet.
Sonra bir daha tekrar önüne çıkarırsın topu. Bebek için bir mucize gerçekleşir.
Bebek mutlu olur.
Neden? Çünkü bebek topun yok olduğunu düşünür. Ama bunu sen böyle defalarca yaparsan bebek de gerizekalı değil. Bir süre sonra diyor ki ya bu top bir yere gitmiyor diyor. Topu arkasına sakladı diyor. Çünkü bir şey vardan yok olamıyor değil mi? Bebek bunu çözüyor. Aslında bebek fiziği bilmese bile sezgisel olarak fiziksel kanunları öğrenebiliyor hayatta. Sadece görüp izleyip tekrarlayarak. Bebeklerin madem böyle bir öğrenme yöntemi varsa demişler, biz bu sezgi denen şeyi yapay zekaya da öğretebiliriz demişler. Sonra <laughs> evet, aynı bebekler gibi yapay zekaya böyle yirmi sekiz saatlik bir video izletmişler.
Of. Korkutucu.
Değişik, anlamsız, absürt hareketlerin olduğu şeyler. Mesela ben top atıyorum, plastik bir top, duvardan geçiyor top. Allah Allah, ne enteresan, olmaması gereken bir şey değil mi? Yani gerçek hayatın akışına aykırı şeyler de izletmişler.
Aa.
Ve yapay zeka bir süre sonra, yani bunun arkasındaki fizik kanunu vermese bile sezgisel olarak çözmüş. Yani bu top duvarın arkasına geçiyorsa kesin orada başka bir materyal vardır. Sihirbazlık gösterisi gibi bir şeydir demiş mesela.
İnanılmaz.
Değil mi?
Of. Korkunç ama.
Yani sadece izleyerek oradaki şeyi öğrenmiş. Normalde böyle if'ten, yani öyleyse böyle şeyine mantığına aykırı.
Yani muhakeme yeteneği gelişmiş yani.
Evet, sezmiş.
Sahip olmuş. Sezmiş.
Evet, yani normalde yapay zeka böyle bir veri Üzerinden gidiyor, onları analiz ediyor ama burada da verinin dışındaki şeylerin de olabilme ihtimalini ya da absürt olma ihtimalini anlayabilmiş. Gerçek olup olmayacağını. Aynen bir bebek gibi tekrarlamış, izlemiş ve kendi yorumunu yapmış. Yani sezgisel olarak öğrenmiş. Şimdi bu tabii bir başlangıç. Sezgiler bizim için çok önemli. Çünkü insan her zaman beklenmedik hamleler yapabilir. Bazen her şey yolunda giderken çat diye kesebilir.
Tabii.
Bir anda kendisini hiç rasyonel olmayan kararlar verirken bulabilir. Sezgisel davranabilir, hisleriyle hareket edebilir. Yapay zekanın aslında anlayamayacağı şeye sahibiz. Yaratılışa sahibiz, neye inanıyorsan işte. Yapay zeka eğer bunu çözerse bambaşka bir yere gelebilir. Ve bu Plato bebeği aslında bir örnek sadece. Bununla ilgili başka şey denemeler de yapılıyor ama sezginin de yapayı olur mu? Bence çok güzel bir konu.
Bence de çok güzel bir konu ama ilk baştan beri beni bir ürkütüyor ya. Ben yapay zeka çok sevmiyorum. Bence zaten doğallığı bozuyor. Zaten yapay.
<laughs> Adı, adı biraz kötü, evet.
Adı, adı üstünde yani doğallığı bozuyor ya. Hiç gerek yok. Hayat çok kolaylaştırıyor ama hayat bu kadar kolaylaştırması güzel olmuyor. Michelin yıldızı gibi düşünelim.
<laughs>
Yani o bunlar ödül gibi bize. İşte hemen yazıyorsun, istediğin her şey çıkıyor. Ya da bir e, dilekçe yazacaksın, makale yazacaksın, bir yere C V atacaksın, bana C V hazırla diyorsun. Bilgilerini iki üç tane giriyorsun, şok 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 şok. Ya hiçbir emek kalmıyor ya. Bilmiyorum.
Ya bence bizim hayatımıza büyük bir katkısı var. Zaten artık bu saatten sonra geri dönüş de yok. Yani onunla yaşamayı öğreneceğiz.
Evet, yok artık.
İşimizi kaybetmeden, yani ya da işimizi değiştirerek onunla yaşamayı öğreneceğiz. Hep hayatımızda olacak bence. Yani bunun böyle kıyamet gibi, Matrix gibi bir son olması da gerekmiyor. Sadece yapay zekayı insanı daha çok anlayacak bir hale getirmek gerekiyor. Yani ben yapay zekanın yazdığı bir şeyi hiç inandırıcı bulmuyorum. Kelimeleri, kalıpları.
Evet, çok belli oluyor.
Evet, yani insan dediğin şey beklenmediktir. Hiç ummadığın bir yerden bir paragrafa başlayabilir insan ama yapay zeka için o mantıksız görünebilir.
Evet.
Dolayısıyla önümüzde daha hala uzun bir yol var. Zaten işte söylüyorlar bunu. Ama sezgi de bence hiç konuşulmayan yapay sezgi ve reytingi de olabilecek bir şey bence. O yüzden bunun üzerine konuşmak istedim. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Joe, ben gayet eğlendim. Bayağı güzel bir konu bence.
<laughs> Umarım.
Bence herkes eğlenecek bu konuda.
Umarım videoyu beğendiniz. Yapay sezgiyle ilgili kafanızda bir şeyler oluştu. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen likelayın, yorum atın, abone olun. Hatta bildirimlerinizi açın ki algoritma bizi daha çok insana gösterebilsin. Teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.